Evet. Yayın başladı mı? Başladı. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni canlı hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün canlı konumuz internet kazanma saçmalıklar. Bu arada hiçbir doğru değil. Hepsi yalan. Valla saat birden gibi izliyorum İnternette para kazanmayı. Diyorum diyorum hiç olmuyor, yalan. Hepsi yalan. Hatta şu an şimdi gene izliyorum bakın. Bak gene izliyorum. İnternetten para kazanma. Ama hiçbir bok anlamıyorum. Hiçbir bok. Bak. Tekrar tekrar izliyorum. Tekrar tekrar izliyorum. Hiçbir bok anlamıyorum. Anladın Instagram'da da var. Dili göstereyim. Instagram'da da var. Yalnız. Şöyle. Arkama alalım. Eee bu arada size Instagram hesabımı göstereyim. Bu Instagram hesabım bu Vavtik olan. E, hangisi? Bak bu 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 bu. Bu. Instagram, Instagram'da bu hesabı görüyorsunuz. Para kazanma, para kazanma video paylaşıyor. E, yalan. Vallahi yalan. Bu işte bu hesap. Sürekli Instagram'da para kazanma nasıl kazanır? Şöyle kazanır. Bana mesaj atın. At bak ben attım. İzliyorum izliyorum. Olmuyor para olmuyor olmuyor yalan. Takip etmeyin. Takipten çıkın. Aman oğlum orospu çocuğu. Bakın bana bunu gönderdi. Baktım hepsini izledim. Bir bok anlamadım valla. Bak link attı. Bak tıklamayın ki. Tıkladım. Adam, adam mesaj gitti. Evet bu kanal böyle şey. Bir de bu kanal var.
Tukan'ı herkes biliyor artık. Bu, bu, bu adamı herkes biliyor. Orospu çocuğunun oyunu gidiyor. Ben bu adamı iki saat videoyu dinliyorum dinliyorum. Nereden başladığımı hiç bilmiyorum. Amına koydum ya. Orospu çocuğu takip etmeyin. Bakın bu hesabı takip etmeyin. Bak. Ben bana böyle metin attı. Okudum okudum. Böyle kaldım. Nereden başladım bilmiyorum. İlk adım nasıl atıldığını bilmiyorum. En sonunda ben böyle bir mesaj attım. Bir Temmuz'da. Cevap veren yok. Eee. Hani hesaptı? Böyle bir orospu çocuğu var. Bunu takip etmeyin. Bakın tipini memnun. Evet geldim. Bu hesabı tek takip etmeyin. Böyle bir şey attı. Gönder geldi. Gönder. Cevap veren yok. Ha bak geldi. Söylemeyi unuttum. İki iki tane takipçi yiyorsun. Bakın. İçerikine bakın bunu. Bu kapatın.
Doğru bilinen yanlışlar bölüm bir. Ürün kendiliğinden satar. Ürün kendiliğinden satar mı? Size bunu iki farklı örnek ile anlatacağım. Kötü bir ürün güzel bir reklam ile satabilir mi? Evet, satabilir. Ancak işinizi ölçeklemek istediğiniz zaman istediğiniz karlılıkları elde edemeyeceksiniz.
İyice.
Güzel bir ürün kötü bir reklam ile satılabilir. Ancak ilk başta söylediğim gibi işinizi ölçeklemek istediğinizde karlılığınız ölecek. Bu iki metriği birbirine zincirle bağlı olarak düşünmelisiniz. Winner ürün nasıl bulunur? Satan reklam nasıl yapılır? Bunun hakkında ücretsiz dosyama erişmek istiyorsan yorumlara dosya yazman yeterli.
Ben de yanlış kim amına koydum orospu çocuğu. Yanlış kim dedi amına koydum ya. Para kazanmak istiyorum bu.
Shopify Dropshipping'de aylık yüz bin T L kazandıran ürün nasıl bulunur? Part bir. Google'da Meta reklam kütüphanesine giriyoruz. Filtrelemeler yaparak Amerika ve Avrupa
Çizgi git. Amına koydum ne? Yemiş yemiş yemiş. Bok var reklamı yemiş. Yalan arkadaşlar inanmıyorum. Yalan bu. İnanmıyorum. Arkama yanım. Mesela bu kanalı takip etmeyin. Ben çeviriyorum şu an e hesapları. Çok kapatın şey. Bu orası burada şey.
Artı o videoyu izle.
Ah, ben de diyorum bir şey eksik. Çünkü dağı buldular, taşı buldular, bulutu buldular. Mağaraya geçenler de buldular. Bir ada eksikti, adayı da buldular, tam oldu. Yalnız tek bir şey kaldı. NASA'nın bir açıklama yapıp uzayda Atatürk'e benzeyen bir gezegen bulduk demesini bekliyoruz. Eğer bu da olursa birdenbire Türk milleti en üst seviyeye çıkmış olacak. Yahu her şeyi buldunuz, bir kendinize akıl bulamadınız. İçkiyi azaltın, içtikçe sapıtıyorsunuz. Ah, ben de diyorum bir şey eksik. Çünkü
Arkadaşlar gördüğünüz internette para kazanma diye bir şey yok. Gördünüz. İnanmayın sakın. Vallahi ben bugün tüm günümden internette para kazanma videoları. Evet arkadaşlar, zaten inanmayın, internette para kazanma yok. Tüm günümü internette para kazanmaya ayırdım. Ama lakin hiçbir bok yok, hiçbir bok. Tekrar tekrar izliyorum videoyu, nereden başladım bilmiyorum. Bunu anlatmıyorlar zaten. Bakın size de video izlettim. Bu videoyu size izlettim.
Sonrasında paranızı kazanabiliyorsunuz.
TikTok TikTok videosu izleyen dakika iki dolar para kazan.
Daha fazla izlemenize gerek yok. Haberiniz olsun. Ve sol taraftan da kayıt olma seçeneklerini görüyorsunuz. Örneğin bu sitemize gelebilirsiniz dostlarım.
Vallahi böyle bir şey inanamam amına koyayım.
Geldiğiniz anda da Google hesabınızla veyahut da Facebook'la kayıt olabiliyorsunuz. Sonrasında burada kazandığınız paraları da Redeem bölümünden, hatta buradan direkt olarak görebilirsiniz. İstediğiniz tüm hesaplarınıza hediye kartı olarak çekebiliyorsunuz. Veyahut da ben Türkiye'deki banka hesabıma çekmek istiyorum diyorsanız yine ekran görüntüsü getireyim. Profilinizin yanındaki çark bölümüne basıyorsunuz. Orada Help Center bölümüne Türkçe olarak da yazabilirsiniz. Kendi I B A N adresinizi ve Türkiye'de yaşadığınızı belirtiyorsunuz. Onlar sizin güncel kur üzerinden bakiyenizi hesabınıza aktarıyor. Yani yirmi dolar çektiyseniz yirmi dolar şu anda kaç paraysa, kaç T L ise o günün kuru üzerinden ödeme için canlı bir şekilde anket dolduracağım ve anketten atıldıysanız, bir daha da anket çıkartılmadıysa sizlere bunu nasıl çözebilirsiniz?
Boş boş konuşma.
yüzde yüz olarak taktiğini vereceğim. Öncelikle benim bu sitemizde iki yüz on üç dolarlık bakiyem olduğunu görüyorsunuz. Her bin puan bir dolara tekabül etmekte bu sitemizde. Aynı zamanda membership bölümünden de standart bir üyeliğim olduğunu görüyorsunuz. Herhangi bir şekilde para yatırmadım. Zaten purchase balance'lara sıfır olduğunu görüyorsunuz. Yani sizler hesap açtığınız zaman aynı bu şekilde bir ekranla karşılaşacaksınız ki ben sizlere hem yorumlar hem de açıklamalar kısmında bu sitemizin kayıt olma linkini vereceğim. Oradan kolay bir şekilde, ücretsiz bir şekilde kayıt olacaksınız. Kayıt olduğunuz anda da ilk yapmanızı istediğim şey, şuraya gelelim dostlarım. Direkt olarak View Ads bölümünden Surf Ads kısmına girmek olacak. Burayı kapatalım ve burada sizin karşınıza gördüğünüz gibi onlarca reklamlar çıkartılmakta. Sizin günlük göreviniz arkadaşlar buradaki reklamları bitirmek. Yani buradaki reklamları bitirmeden anketleri veyahut da şurada Offers bölümünden göstereyim. Herhangi bir görevi yerine getiremiyorsunuz. Offer Walls bölümünde bildiğiniz üzere görev yapıyoruz. Surveys bölümünde de anketler dolduruyoruz. Birazdan canlı olarak nasıl anket dolduracağınızı göstereceğim söylediğim gibi. Ama anketlere geçmeden öncesinde buradaki Surf Ads bölümündeki reklamların tamamını izlemeniz gerekiyor. Nasıl izleyeceksiniz? Hemen canlı olarak bir tanesine tıklayayım. Yeni sekmede açıldı gördüğünüz gibi. Burada açılır açılmaz geriye doğru saymaya başladı zaten. Geri sayım bittiğinde de sol taraftaki coin'i yani puanı direkt olarak bana verecek. Süre bitti. Sağ kısımlara gördüğünüz gibi puanı kazandın diyor. Artık burayı kapatabilirim ve sizler de diğer tüm reklamları aynı bu şekilde izleyeceksiniz. Buradaki reklamlar bitti mi? O zaman dostlarım Offers bölümüne tıklamaya hak kazandınız. Çünkü bu sitede böyle bir aktiflik şartı bulunmakta. Yani ben bunu en azından on beş yirmi farklı hesapta denedim. Yani arkadaşlarımla birlikte Discord'a girip birlikte de kullandığımız oldu. Bu yüzde yüz bir gerçek arkadaşlar. Reklamları izlemeniz gerekiyor. Reklamları izledikten sonrasında çok güzel bir başlangıç anketi göstereceğim.
Bok gerçek. Bok. Bok gerçek.
Burada Offer Walls bölümünde gördüğünüz gibi One Ads bölümü bulunmakta. Şu anda da bütün yapacağınız etkinliklerde neredeyse yüzde otuz ile yüzde elli arasında değişen kampanya bulunmakta.
Ha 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 ha. Yalan çıkıyor beni.
O yüzden normalde bu sitemizden on dolar kazanıyorsanız on beş dolar, yirmi dolar kazanıyorsanız otuz dolar kazanacağınız anlamına geliyor.
Ben inandım. Şimdi inandım.
One Ads bölümüne tıkladığımız anda buradan söylediğim gibi anketler bölümüne geçiş yapacağız.
Yalan atmayacağım. Yalan oldu buradan beri yalan oldu.
Çünkü sizlerle birlikte anket doldurmak istiyorum. Burada dostlarım sizler ilk başta General My Account dediğiniz zaman bir tane doğrulama yapmanız gerekiyor. Bu doğrulamayı mail hesabınızla birlikte yapıyorsunuz. Yani mail hesabınızı giriyorsunuz. Ardından kod gönder diyorsunuz. Mail hesabınıza dört haneli bir kod geliyor. Onu yazdığınız anda hesabınız bağlanmış oluyor. Yani yirmi otuz saniyelik bir işlem olmakta. Ardından buraya tıklıyoruz ve direkt olarak gördüğünüz gibi bizleri başlangıç anketine yönlendirdi. Ve buradaki başlangıç anketleri aslında gerçekten önemli olmakta. Çünkü burada
Bu kapatın dediğini yapan mı? Bir bakalım. Çiçeği kara döndüm. Orospu çocuğun sesine. Orospu çocuğu kara döndüm. Orospu çocuğu. İnanıyorum da. Bakın böyle çevir.
Aga inanmıyorum. İnternet kazan, para kazanma öyle bir şey yok. Aman oğlum ya. İnternet para kazanma yok. Şu an giriş yapıyorum. Yapalım amına oğlum. Allah Allah. İşte bu. Aman yapalım sikim ya. Allah. Bak kapat bak. Gecesi. E amına koyayım, ne yaptım ben burada? Bunu yaptım. Bir yarışma burada yaptım. E amına benim burada sıfır bakıyor ama. Sıfır. Neyse. Bu da almış böyle şey. İnternet para kazanma diye bir şey yok. Az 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 az. Bir video göstereceğim.
beş yüz bin T L kazanmak kolay bir şey. Yavrum, internetten her ay beş yüz bin T L kazanmak kolay bir şey. Ama bana kolay bir şey. Senin gibi birine değil. Çünkü ben stratejimi belirlemişim. Neyi nasıl yapmam gerektiğini biliyorum. Ama sen bunu daha önce hiç yapmadın. Nereden başlayacağını hiç bilmiyorsun. Bunun için video izlemek işe yaramaz. Bunun için kitap okumak işe yaramaz. Eğitimler de belli bir yere kadar işe yarar. Bunu başarmak için en gerekli şey aksiyon almaktır. Bu dünyada para kazanmak için gereken en önemli metriktir. Bunu dene. Beni de takip et. Bunu sana öğretebilirim. Yavrum,
E nasıl kazandım? Ben bilmiyorum. Parayı nasıl kazandım bilmiyorum. Nasıl kazandım? Bu, bu, bu adam bu videoyu niye çekti? Boş boş konuştu bu videoda. Siz anladınız mı? Ben anlamadım. Boş boş konuştu valla.
öldüğünü düşünüyorum. Sevgilisinden ayrılıp depresyona giren erkek mi olur ya? Gelecek kaygısı çeken, para sıkıntısı çeken erkek mi olur? Çaresiz erkek olmaz. Erkek her zaman çalışır, çabalar ve o durumun içinden çıkar. Özümüzü kaybetmişiz ya. Atalarımız çağ açıp çağ kapatırmış yirmilerinde. Bir de sana bak. Ben artık erkekliğin öldüğünü düşünüyorum.
Bu adam bu videoyu niye çekti şimdi? Hiçbir şey anlatmıyor bu videoda. Niye çekti? Bu adam bu videoyu niye çekti? Bu videoyu niye çekti adam? Neymiş? Şey yapmış, şey yapmış. Kardeşi o zaman tarif videosu çekti yani, Allah Allah. Boş boş konuşmuş ya.
Çaresiz erkek. Ben yaş yirmi, alkol niye para kazanamıyorum? Niye istediğim gibi hayatım yok? Olmaz. Dön bir kendine bak. Eğer ki sosyal niye para kazanamıyorum? Niye şunu satın alamıyorum? Niye istediğim gibi hayatım yok? Olmaz. Dön bir kendine bak. Neleri izliyorsun? Neleri konuşuyorsun? Beyninin içinde neler var? Neleri düşünüyorsun? Motivasyon videosu atıyorum. Videonun içinde doğru düzgün hiçbir şey yok. on milyon izleniyor. Ama otuz günde üç yüz bin liralık satış yapıp her şeyi anlattığım video otuz bin izleniyor. Böyle giderse zaten olmayacak dostum. Niye para kazanamıyorum? Niye şunu satın alamıyorum? Niye istediğim gibi?
Bir bok anlamadı vallahi, bu videodan bir bok anlamadı. Siz anladınız mı? Bir bok anlamadı bu videodan.
Bir şeyler satmak istiyorsan, izlenmek istiyorsan o diksiyonu güzel tutacaksın. Birkaç yerde görmüştüm böyle diksiyonla pazarlama ne alaka diyorlar. Tarih boyunca diksiyon, konuşma, iletişim bunlar pazarlamaya yön veren en büyük etkenlerdendir.
Diksiyon yok işte.
Güzel diksiyon izletir, güzel diksiyon sattırır, güzel diksiyon ilgi çeker. Eğer ki benim burada konuştuğum şeylerle ilgilenmiyorsan bile bu videoyu sonuna kadar izleyeceksin. Niye? Sesim yüzünden. Eğer ki sosyal medyada bir şeyler satmak istiyorsan,
Bu ilgilenmiyorum. Çünkü boş boş konuş. Diksiyon ne alakası var? Diksiyon.
FIFA oynuyorum, sen çalışıyorsun. Ben çağımızın has ben evde arkadaşlarımla FIFA oynuyorum, sen çalışıyorsun. Ben spordayım, sen yine çalışıyorsun. Ben tatile gidebilirim ama sen hep çalışıyorsun. Ben ne yaparsam yapayım sen çalışıyorsun. Benden on kat, yirmi kat daha fazla çalışıyorsun belki de. Ama ayın sonunda on kat, yirmi kat, elli kat daha fazla kazanan benim. Peki bizi birbirimizden ayıran şey ne?
Nasıl yaptım ya?
Yaptığımız işin vizyonu. Şimdi neyi neden yaptığını bilmeden çabalamak yerine açıklama yok. Ben evde arkadaşlarımla çalışıyorsun. Ben yine çalışıyorsun. Ben
Bir dakika açıklama okuyacağım. Herkes her işi yapar elbette. Ama öncelikle vizyonu olmak gerekiyor. Tamam. Vizyon sahibiyim. Çok çalışmak hayatı kazanmamız tek yolu ama ne yaptığın bakımından iş, işte çalışmak çok mantıksız. Yani burada diyor ki çok çalışmak hayatı çok mantıksız diyor. Bu kavat. Bu paragrafta. Bir parça. Günümüzün en kazançlı işleri yapıyor, sana öğretiyorum. Ben ne öğretiyorum? Amına koydum orospu çocuğu. Ben ne öğretiyorum sana? Ha, diyebilirim ben altı saat yiyeceğim yiyeceğim bir bok anlamıyorum. Bir bok anlamıyorum. Bir parça daha var. YouTube Batı Kahve kanalında nasıl yapacağınız e, bahsettim diyor. YouTube Batı Kahve. Size gösterdim kanal. O kanalı altı saat izledim. Tekrar tekrar izledim video. Tekrar tekrar izledim. Anlamadım abi. Nasıl başladım bilmiyorum. Yok, para kazanmaya. Probiyotiklikte beş ay kazanç aylık otuz elli bin T L kazanabildim. Birçok medya eğitim var. Bunu para tutuyor evet. sekiz yüz T L. Benim para yok. Para yok. Benim para yok. Aman Allah'ım. Bak bu hesap takip etmeyin. Hiçbir zaman yapmış. Hiçbir şey. beş yüz bin kişi takip etmiş. Ve artık ben takip ettim. Artık ben takip bırakıyorum. Bu kadar basit. Takibi bıraktım. Bu kadar basit takip bıraktım. O orospusunu takip bıraktım. Hiçbir şey anlatmıyor. Boş boş konuşuyor öyle. Aga canını içimi döktüm. Bu kadar da içimi döktüm. Canında. Aga itaat yapın kısa su. İnternet para öyle bir şey yok. Yapılan bütün videolarda yalan. Bu kadar basit.
Çok acıydı. Rahim Aksoy Instagram hesabını takip etmeni öneriyorum. Mavi tik var. Mavi tik aldım parana. iki yüz altmış lira. Oh. İşimi döktüm size. İşimi, işimi döktüm. Bir şey yok sadece. Arkadaşlar böyle de işimi çok döktüm size işimi. İşimi çok döktüm size. Neyse. Arkadaşlar bu canlının konusu size. İnterneti doğada para kazanma videonun yalanıdır. Hiçbir gerçeği atısı yoktur. İnanmayın. Ya izlemeyin bu kanalı izlemeyin. Yalan. altı saattir izliyorum izliyorum. Tekrar tekrar izliyorum. Hiçbir şey anlamadım. İzlemeyin. Bu zaman yarın paylaşın. İşimi döktüm size. yirmi üç dakikada size konuşurum. Evet arkadaşlar. Ara sıra böyle canlı da yapacağım. Ara sıra canlı yapacağım ara sıra. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi. Hoşçakalın.